İkinci Dünya Savaşı'nın uygulamaya geçmemiş operasyonları ve projelerini incelediğimiz ikinci videomuz ile sizlerleyiz arkadaşlar. İlk bölümde genellikle zaman zaman kanalımıza gelen isteklere ağırlık vermeye çalıştık. Bu bölümde de masaüstünde kalan operasyon ve projeleri incelemeye devam ediyoruz. Sizler de bu iki videomuzda geçmeyen benzer olayları yorumlarda belirterek serimizin yeni videosuna katkıda bulunabilirsiniz. Long Jump yani uzun atlama operasyonu Almanların müttefiklerin 3 önemli devlet adamı olan Joseph Stalin, Franklin Roosevelt ve Winston Churchill'i öldürmek için geliştirdikleri bir suikast planıydı. Böyle söylenince 3 lidere ayrı ayrı ulaşmanın çok zor olduğunu hemen tahmin edebilirsiniz. Fakat Almanların eline önemli bir istihbarat geçmişti. 1943 yılının Kasım ayında bu 3 lider İran'ın başkenti Tahran'da bir araya gelecekti. İddiaya göre Almanların özel operasyonlarından sorumlu olan Otto Skorzeny önderliğinde bir grup Tahran'a gidecek ve 3 lidere suikast düzenleyecekti. İddiaya göre dedim çünkü Alman kaynaklar böyle bir planın yapıldığını kesinlikle reddetmektedir. Hatta planda adı geçen Otto Skorzeny hatıralarında bunun tamamen müttefiklerin şüpheciliğinden kaynaklanan bir kurgu olduğunu belirtmektedir. Sözü geçen operasyonla ilgili bilgilerin hepsi Sovyetlerin NKVD olarak bilinen haber alma biriminin kaynakları dayanılarak halka açıklanmıştır. Yine iddiaya göre operasyonun Türkiye ayağında Çiçero lakaplı İlyas Bazna da Almanlara istihbarat sağlamıştır. Sovyet kaynakları 1943'ün ortalarında 6 Alman ajanının Tahran'dan Berlin'e şifreli mesajlar gönderdiğini ve bu ajanların yakalanmasıyla operasyonun iptal edildiğini belirtmekteler. Fakat bu ajanların kimler olduğu tam olarak açıklanmamıştır. Long Jump operasyonu ile ilgili farklı kişilerin kaleme aldığı kitaplarda yayınlanmıştır. Fakat bu kitaplarda anlatılan olaylar çok farklılıklar göstermektedir. Ruslar bu konuya çok ilgi gösterdiklerinden Tahran 43 isimli bir de film çekilmiştir. Tabii ki farklı düşünceler de olacaktır ama benim kişisel kanaatime göre bu operasyon planı kurguyum diye bağırmaktadır. Bunun iki nedeni vardır. Birincisi Stalin'in kendisi çok kuşkucu bir kişiliğe sahipti. Aynı şekilde NKVD de aşırı şekilde kuşkucu bir kurumdu. İkinci ve en önemli nedeni ise operasyonda en önemli kişi olarak adı geçen Otto Skorzeny savaş sonunda hatıralarını satarak büyük gelirler elde etmekteydi. Böyle popüler olacak bir konuyu aktarıp iyi paralar kazanabilirdi. Fakat Skorzeny bunun yerine olayı tamamen yalanlamıştır. Bu olay tamamen NKVD'nin böyle bir düşünce olabileceğini varsayıp buna önlemler alması sonucu. Belgeler açıldığında ise araştıran kişilerin de aşırı ciddiyetle ve tek taraflı olarak olaya yaklaşmasıdır.
Birçoğumuzun bildiği üzere müttefikler 1944 yılının Haziran ayında D-Day ya da Normandiya çıkarması olarak bilinen Overlord operasyonu ile Avrupa'nın kuzeyinden Almanya topraklarına doğru ilerlemişlerdi. Aslında müttefikler çok önceden Alman işgali altındaki Fransa'ya çıkarma yapmayı düşündüler. Hatta bunu bir kez değil birkaç kez düşünmüşlerdi. Genel olarak müttefiklerin hiç bahsetmek istemediği, ilerleyen günlerde detaylı olarak inceleyeceğimiz Jubile operasyonu yana Dieppe baskını olarak geçen harekatta müttefikler büyük bir bozguna uğramışlardı. 1942 yılının Ağustos ayında başarısızlıkla sonuçlanan Dieppe baskını sonrası müttefikler daha detaylı bir plan üzerinde durmaya başlayarak Roundup operasyonunu planlamaya başladılar. Normandiya çıkarmasına benzer bir plan ile 1943 yılının ortalarında Fransa'nın kuzeyine Le Havre bölgesine yapılacak çıkarma ile Paris Almanlardan kurtarılacaktı. Roundup operasyonunun planlayıcısı Amerikan Genelkurmay'ıydı ve bu plan Churchill tarafından destek görmedi. Sovyetler Birliği de plana katkıda bulunmayacağını açıklayınca müttefik kuvvetler gücünü Afrika cephesine kaydırma kararı aldı. Bazı tarihçiler Roundup operasyonu planlarının Normandiya çıkarması için temel planları oluşturduğunu belirtseler de Roundup operasyonu planlarından vazgeçilmesinin çok doğru bir karar olduğunu belirtmekteler. Hatta bu planın Amerikalıların ilk dönemdeki savaş coşkusu olduğunu ve mantıksız bir plan olduğunu belirtenler de ağırlıktadır. Birçoğumuzun bildiği üzere Brezilya müttefikler tarafında savaşan, hatta Avrupa'ya asker yollayan bir ülkeydi. Bu askerlerin bütün donanımları da Amerika Birleşik Devletleri'nden sağlanmaktaydı. Sadece Brezilyalı kuvvetlerin armaları farklıydı. Fakat Amerika Birleşik Devletleri savaşın başında Brezilya'yı işgal etmeyi düşünmüştü. Bu durum size de ilginç gelecektir ama 1939 yılında Avrupa'daki savaş başladıktan sonra Güney Amerika'da durumlar biraz karışıktı. Arjantin Almanya ile iyi ilişkiler içindeydi ve Almanları desteklediklerini her seferinde dile getiriyorlardı. O dönem Brezilya yönetiminde ise Almanlara çokça sempati duyan Getulio Vargas vardı. Amerika Birleşik Devletleri savaşa girer girmez Güney Amerika topraklarını değerlendirmeye almıştı. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri ana karasına yapılacak bir saldırıdan oldukça çekiniyorlardı. Almanlar ve İtalyanlar Afrika'da başarılı oldukça Güney Amerika'nın batısında da bulunan Brezilya önem kazanmaya başlamıştı. Almanlar Brezilya ve Arjantin'i etkilerine aldıklarında Amerika Birleşik Devletleri ana karasını tehdit edecek üsler kurabilecekti. Afrika üzerinden de rahatça ikmal yapma imkanı da sağlanmış olacaktı. Çünkü Almanların kukla devleti olan Vichy Fransa'sının O bölgede geniş toprakları bulunuyordu. Amerikan Genelkurmayı bu tehlikeyi engellemek için Rubber planını geliştirdi. Aslında Rubber planı taktiksel olarak olmasa da Avrupa'daki savaş başlayınca düşünce olarak her zaman hazırdı. Rubber planından önce Brezilya hükümetine bir teklif sunulmuş ve Amerikan ordusunun Brezilya'da üsler kurması istenmişti. Fakat Vargas bağımsızlığının tehlikeye düşeceğini savunduğu için buna izin vermemişti. Fakat gelen ambargolar sonucu ve savaş sonrası Brezilya'da yapılacak yatırımlar için verilen sözler ile en sonunda Brezilya Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkede hava üsleri kurmasına izin vermişti. Aynı zamanda Brezilya 22 Ağustos 1942 günü İtalya ve Almanya'ya savaş ilan etti ve Avrupa'ya asker yollayan tek Güney Amerika ülkesi oldu. Brezilya'nın bu işbirliğiyle de Rubber planları da tamamen rafa kaldırıldı. 1939 yılında Almanya'nın Sovyetler Birliği ile ortak olup Polonya'yı işgal etmesi tüm dünyayı şoka sokmuştu. İki farklı ideolojinin ortaklığı hayretle karşılansa da Britanyalılar ve Fransızlar hemen bir plan geliştirmeye başladılar. O dönem Almanya'nın sahip olduğu petrol rezervleri çok azdı ama Sovyetler Birliği dünyanın en büyük petrol rezervlerine sahip ülkelerden biriydi. Sovyetlerin Almanya'ya petrol sağlamasından oldukça çekinen Britanyalılar ve Fransızlar Pike operasyonu çalışmalarını yaptılar. Amaç Kafkaslar'da özellikle Bakü'de bulunan petrol sahalarının bombalanarak üretim yapamaz hale getirmekti. İran ve Suriye'de oluşturulacak üslerden kalkan uçaklar Kafkaslar'daki petrol sahalarını devamlı olarak bombalayacaktı. Hatta keşif raporları bile tamamlanmıştı. Sovyetler Birliği'ni bu saldırıdan kurtaran ise Almanya olmuştu. Almanlar 1940 yılının Mayıs ayında Fransa'ya saldırı başlatınca Pike operasyonu planı askıya alındı. Eğer o dönem saldırı yapılsaydı muhakkak Sovyetler Birliği'nin savaştaki rolü çok farklı olabilirdi. Fransa işgaliyle Pike operasyonu planları rafa kaldırılsa da 1942 yılında bu plan için tekrar çalışmalar başlamıştı. Bu sefer sadece Britanya hükümeti Kafkas petrolünün Almanların eline geçmesinden çekindikleri için planı uygulamaya sokmayı düşündüler. Fakat Sovyetler Birliği ile ilişkilerin zarar göreceğini düşündüklerinden yine plandan vazgeçildi. Küçük bir dipnot verirsek Almanlar Fransa işgalinde Paris'ten apar topar tahliye edilen belgelerin olduğu bir treni ele geçirmiş ve Pike operasyonun planlarının da bulunduğu birçok belgeyi Almanya'ya götürmüşlerdi. Bunun sonrasında Pike operasyonu planları karşı propaganda için bolca kullanılmıştı.
İkinci Dünya Savaşı'nın üçlü büyük ortaklığı olan Sovyetler Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ve Britanya koalisyonu içinde Britanya Başbakanı Winston Churchill en sönük kalan lider konumundaydı. Özellikle Joseph Stalin, Churchill'i çok da umursamaz tavırlar içindeydi. Bu üç ülkenin liderleri savaş devam ederken Tahran ve Yalta konferanslarında bir araya gelmiş, savaş sonunda gerçekleşecek projeler için Stalin, Churchill ile anlaşmaktan çok Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Franklin Roosevelt ile anlaşmaya odaklanmıştı. Stalin ve Churchill arasındaki en büyük sorun ise Polonya meselesiydi. Polonya yıllar boyunca Rus İmparatorluğu'nun en önemli düşmanlarından biri olmuştu. Hatta 2. Dünya Savaşı'nın başında Sovyetler Birliği Almanya ile Polonya'nın batısını işgal etmişti. Britanya ise tam tersi Polonya'nın en büyük destekçisiydi. Polonya denize ulaşıp Britanya ile rahat temas sağlaması için 1. Dünya Savaşı sonunda Alman toprakları bile bölünmüştü. Churchill, Stalin'in bu tavrından çok rahatsızdı ve ileride Avrupa toprakları için Sovyetler Birliği'nin bir tehlike olacağını anlamaya başlamıştı. Bu nedenlerden dolayı Churchill, İngiliz Genelkurmay'ına daha savaş devam ederken Sovyetler Birliği'ni Avrupa'dan atacak bir plan geliştirilmesini istedi ve Unthinkable operasyonu planları geliştirildi. Plana göre zaten Avrupa topraklarında hazır olan Amerikan ve İngiliz kuvvetleri Sovyet ordularına saldırarak Sovyetler Birliği savaş öncesindeki topraklarına geri püskürtülecekti. Unthinkable operasyonunun planlarını detaylı olarak incelemek isterseniz videomuzun linkini sağ üst köşede bulabilirsiniz. Bu plan Amerika Birleşik Devletleri'ne sunulduğunda ise çok riskli görüldü. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin Pasifik'te devam eden bir savaşı vardı. Böylece plan rafa kaldırılsa da Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği'ne karşı düzenlenecek olası bir harekat için plan her zaman hazırda tutuldu. Bildiğiniz üzere günümüzde koordinat girilerek çok çok uzun mesafelere nokta atışla füzeler gönderilebiliyor. İşte günümüzdeki bu teknolojilerin çalışmaları daha 2. Dünya Savaşı yıllarında başlamıştı. Fakat o dönemde çok farklı teknikler kullanılmaya çalışılmıştı. Bu tip çalışmalardan birini de Amerika Birleşik Devletleri'nde Ulusal Savunma ve Araştırma Komitesi yürütüyordu. Ünlü psikolog Burrhus Frederic Skinner güvercinler ile patlayıcı yüklenmiş bir planörü birlikte hareket ettirerek stratejik hedeflerin noktasal isabetle bombalanabileceği bir proje geliştirmeye çalışmaktaydı. Bu projenin en önemli noktalarından biri yıllardır eğitilerek haberleşmede kullanılan güvercinlerin planöre yön verecek olmasıydı. Özel eğitimli güvercinler planörün içine yerleştiriliyordu ve planör hedeften sapınca güvercinler sensörü gagalamaya başlıyordu. Böylece planör uçuş yolunu yeniden kalibre edebilecekti. Bu proje için 25.000 dolar Araştırma fonu sağlanmıştı. Ama 1944 yılında daha öncelikli projelere yönelmek için iptal edildi. 1948 yılında ise Orcon projesi ismiyle tekrar ele alınsa da elektronikteki gelişmeler ile 1953 yılında tamamen iptal edilmişti. Planör hedefine varıp patladığında tabii ki güvercinlerin de kurtulma şansı yoktu. Ama insana bile değer vermeyen silah üreticilerinin hayvanlara değer vermesi de tabii ki beklenecek bir durum değildir. 1942 yılının başlarında Japonlar Asya'daki en geniş topraklarına ulaşmıştı ve Pasifik'in güneyinde Avustralya kıyılarına yanaşmışlardı. Fakat Avustralya işgali hem maliyetli olacak hem de belirli bir askeri gücün bu bölgeye kaydırılacak olmasından dolayı pratik olmayacaktı. Bunun için Japonlar FC operasyonunu geliştirdiler. Temel amaç Avustralya ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki tedarik ve iletişim hatlarının kesilmesiydi. Böylece Avustralya tam olarak ablukaya alınacak ve Avustralya'da bulunan birlikler teslim olmak zorunda kalacaktı. Bunun için Fiji, Samoa ve Yeni Kaledonya'nın işgal edilip bu bölgede tam bir deniz gücü üstünlüğü gerekliydi. Operasyonun Midway adasının işgalinden sonra 1942 yılının Temmuz ya da Ağustos aylarında faaliyete geçmesi planlanmıştı. Fakat ilk olarak Mercan Denizi Muharebesi'nin ardından da Midway Muharebesi'nin kaybedilerek 4 büyük uçak gemisinin savaş dışı kalması sonucu operasyondan vazgeçildi. Özellikle 4 uçak gemisinin kaybedilmesiyle zaten bölgeyi egemenlik altına almak da imkansızdı. Bu videomuzda uygulamaya geçmeyen operasyonları ve projeleri incelediğimiz serimizin ikinci bölümü ile sizlerleydik. Bu iki videomuza gelen istekleri bir araya getirerek oluşturacağımız üçüncü bölüm yine sizlerle olacaktır. Sizler de bu iki videoda geçmeyen benzer planları ve projeleri yorumlarda belirterek üçüncü bölüme katkıda bulunabilirsiniz. İkinci Dünya Savaşı'nı incelediğimiz bu tip tarih videolarına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere. Hoşçakalın.